Hocam bakın. Sergen Yalçın, <clears throat> Fatih Terim, öbür tarafta Erol, sonra Emre.
Hmm.
Bu sene Sergen Yalçın şampiyon olmasa da benim gözümde ligin en başarılı teknik direktörü. Çok net söylüyorum bunu. Çok net. Çünkü diğerlerinin elinde malzeme felaket. Bunun elinde malzeme felaket.
İşte dün gördük.
Yani birinin elinde malzeme çok fazla, birilerinin elinde sağ çamur, oyun kuralı ihlali var filan. Birinin elinde de ne yapayım çıkıyor. Şampiyon olur veya olmaz. Ama Sergen hata yaptı mı? Sergen yaptı. O da çok doğal.
Öyle.
Ben Fatih'in neler yaptığını iyi biliyorum. Bir de Sergen'in arkasında Fatih'in olduğu kadar insan gücü yok. Geçmişte. Kimse kusura bakmasın. Bunların isimlerini söylemeye gerek yok. Ha, Fatih çok çalıştı. İyi bir takım kurdu ki hiç unutmuyorum. O zaman Dijitürk'teydim. E, Marmaris'e gittim. Dedim ki bu takım bu kadar puan geride. Ya arkadaş bu takım bir değişik enerji veriyor filan dedim. Gittim antrenmanlarını izledim. dört beş hafta, şey dört beş gün ve geldiğimde şunu söyledim. Şansala dedim ki ya bu takım eğer birkaç maç alırsa şampiyon olur. O dedi ki sen rüya mı görüyorsun dedi. Şampiyon oldular ve götürdüler. Ama Sergen Yalçın hakikaten iyi işler yaptı. Çok güzel işler yaptı. Hatalar da yaptı. Ama şunu söyleyeyim. Bir takımın tamam şampiyon olamayabilir ki şu anda bütün ipler onun elinde.
Evet.
Ama tabii bütün ipler onun elinde olurken hocam başka iplerde neler oynayacaklar? Bana kimse anlatmasın. Dün Ahmet diyordu ya filan. Arkadaşlar o kadar enteresan işler olacak ki. Ha şunu söyleyeyim bir defa. Yarınla bilgi, yani salıyla bilgisi yok bu söyleyeceğimin. Salıyla bilgisi yok, onu söyleyeyim.
Evet.
Kardeşim X takım, Y takım, Z takım başkanları lütfen ya bir büyük takıma eğer bir büyük takımın kongre üyesi olmuşlarsa o takımın başkanları olduğu zaman ayrılsınlar arkadaş. Bunun bu haftayla ilgisi yok. Onu söyleyeyim.
Aklıma geldiği için söylüyorum. X takım başkanı, Y takım, Z takım başkanı. Ya birinin başkanı X takım, bilmem büyük takımın kongre üyesi. O bilmem kongre. Yok arkadaş. Bir takımın eğer başkanı oluyorlarsa ömür boyu bir daha o büyük kulüplerin kongre üyesi olmasınlar kardeşim. Bunu bir defa söyleyeyim. Bunun bu maçlarla ilgisi yok. Yarın bunların vıdı vıdısı olabilir. Önemli bir olay. Sergen ne yapar? Şunu söyleyeyim. Sergen çok iyi futbolcuydu ama ama şunu söyleyeyim tabii iki, iki kardeşim de futbol oynadılar da benden sonra oynadılar. Türkiye'ye gelmiş geçmiş, Türkiye'ye gelmiş geçmiş en üst düzey bir tane futbolcu vardır.
Orta saha oyuncusu.
Benim devrimde Yusuf Tunaoğlu.
Ha, şey Yusuf Tunaoğlu diyeceksiniz.
Onu seyretmezseniz bilemez, seyretmediğini bilemezsiniz. Ben oynadım, bilirim. Sergen iyi oyuncu hakikaten.
Ona benzetirler.
Benzetirler ama o çok farklı bir adamdı. Yani kedinin yumakla oynadığı gibi top oynayan bir adamdı. Bir yere kadar geldi. Avrupa'dan filan çok istediler. Özel hayatı filan kaldı. Yani Sergen'in çok üzerinde bir oyuncuydu ama Sergen de çok iyi bir oyuncu. Onu söyleyeyim. Ben yaşadığım için biliyorum. Karşı karşıya oynadım.
Hocam
Yani değerlendirmelerim öyle yapıyorum.
bir katkıda bulunabilir miyim hocam?
Tabii.
Ee, Yusuf abi e, rahmetli bizim Serpil Hoca'nın yardımcılığını yaptı bizim dönemde. Bizimle idmanlara çıktı. Böyle minyatür kale maç yapıyorduk.
O zaman bilirsin.
Üç kişi ayağından topu alamıyorduk hocam.
O zaman bilirsin.
Biz on yedi on yedi yaşında düşün yirmi tane çocuk topu alıyordu.
Evet. O zaman bilirsin.
Üç kişi sağından alamıyorduk ayağından ya.
O zaman bilirsin. Bak.
İnanamazsın Ender. Böyle bir şey yok yani.
Oynarsa bilir. Ben tabii onu söyleyeyim. Diyorlar ki hakikaten iyi oyuncu Sergen ama Yusuf Tunaoğlu Türkiye'ye gelmiş geçmiş. Benim dönemimde hatırladığım. Ya bayağı eski bir dönem benim dönemim. Tektir. Öyle bir adamdı. Olmadı. Gitti. Tabii özel hayatı filan hepsi tesir. Şimdi nereye geleceğim? Sergen çok iyi işler yaptı. Yarın şampiyon da olamayabilir. Çünkü bu iki maç öyle dengeler olacak ki o yöneticiler konuşuyorlar ya televizyonlarda. Perdenin arkasında neler yapacaklar? Ben bunu yaşadığım için biliyorum. Perdenin arkasında neler olacak? Teşvik primi yasak değil mi? Yasak. Duyacaksınız neler olduğunu. Dört hafta, beş hafta sonra. Duyacaksınız ya. İşte hakem olayları, bilmem ne olayları. Ya o kadar enteresan işler yaşıyoruz ki Türkiye'de. Ben inancımı bazı konularda bitiriyorum. İşte hakem olayı diyorsunuz.
İşte çizgiler, dün akşam yapılan çizgiler, ondan akşam yapılan çizgiler. Hocam ya kusura bakmayın, inanmıyorum. Benim bir gözüm var, inanıyorum. Bir de oraları var, inanmıyorum. Bu X takım, Y takım hepsi ayrı. Kusura bakmayın. İnsanın olduğu yerde bu işler biraz sakat.
İki yıl o zaman beklemeniz lazım hocam.
İnsanın olduğu yerde.
O yeni teknoloji için.
Ha, o yeni bir olaya girerseniz ne yaparsınız? Onun için Allah şampiyonluğa oynayanlara kuvvet versin. Yöneticiler çıkıyorlar, konuşuyorlar. İşte biz bunu yaptık, şunu yaptık. O yöneticilerin, o yöneticilerin hangi yönetici ise hiç fark etmiyor. Özellikle üç büyük takım yöneticilerinin son üç senede, dört senede söylediklerini yan yana getirsem utanırlar. Hiç fark etmez ha. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, diğer takımlar. Yan yana getireyim konuşmalarını. Sonunda dersiniz ki bu ne ya? Yani öyle masum oynuyorlar ki sonuna doğru. Ve hep söyledikleri şu. Lig bitsin konuşacağız da. Ben hiç konuşanı görmedim lig bittikten sonra kazandıkları zaman hocam. Onun için öyle bir lig oynuyoruz. İnşallah hak eden kazanır.
Evet.
Hakem kardeşlerim ne alt yerler onu da bilmiyorum.
Çok da kalmadı. İkinci dönem bölümde bir şeyler soracağım sana.
Avuta çıkmayan bir metre topu bilmem neyi topu filan veren yardımcılarla bana kimse söylemesin abi.
Yok.
Ulan yardımcı orada gol şeyi vermemiş yardımcı ya. Ver abi ya. Ver, bana anlatma. Penaltıyı mı ver. Faulü mü ver. Sarı kartı mı ver. Kırmızı kartı mı ver. Birine verip birine vermezsen olmuyor. Onun için de Allah kuvvet versin herkese. Enteresan bir iki haftaya gireceğiz.
Hakikaten öyle.
Ve öyle şeyler yaşayacaksınız ki dudağınız uçuklayacak. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki e, bir Aboubakar şeyi vardı, grafiğimiz vardı. Aboubakar'la Aboubakar'sız neymiş? E, onu görelim istiyordum. E, hemen arkadaşlarım onu hazırladılar. Kanatlara verdiler. Aboubakar'la yirmi altı maç, Abu, Aboubakar'sız on iki maç. yirmi altıda on yedi galibiyet, puan ortalaması iki on bir, e, yirmi, on ikide sekiz, puan ortalaması iki on altı. Attığı gol elli dört otuz iki, gol ortalaması iki sıfır yedi, iki altmış altı. He, burada yani işin matematiği Aboubakar'sız bir fark olmadığını gösteriyor. Ama oyunun içinde hani Larin'in değerlendirilmesi vesaire falan gibi katkılarını ayrı bir köşeye koyabiliriz de sonuç olarak yani sonuca yansıyan işlerde, skora yansıyan işlerde tablo bu.
Yaş.
Çok enteresan bir tablo.
Şimdi şöyle tabii Reha, Reha kardeşimin de mutlaka şeyi vardır.
Ha, ya da oyunun yapısı mı değişti? Aboubakar.
Şöyle bir şey var Ender. Yani e, Cenk sakatlanmasaydı e, bence olay yine de bir farklı olacaktı. Ancak şunu göz ardı etmeyelim. Peki Aboubakar olsaydı şu anda Beşiktaş şampiyon olmuş olabilir miydi?
Heh. Ha, o zaman daha başka bir şey söylediniz. Bir adım ötesine doğru.
Yani aynı katkı yine devam edecekti bir şekilde. Yani o gol katkısını devam edecekti. Aboubakarsız Larin'den orada istediği randımanı alamadı. Yani Galatasaray derbisinde bile Larin varken Larin'i solda oynatıp orada Gökhan'la oynuyorsa teknik adam, demek ki Larin'den orada, ki bir hafta öncesinde de dört gol atmış bir o bölgede, Larin'i yine sola çekiyorsa demek ki Aboubakar'ın yeri bir şekilde doldurulamamış. Ne olursa olsun belki istatistikler Aboubakarsız daha iyi gösteriyor ama ben de diyorum ki Aboubakar olsaydı Beşiktaş şampiyonluk turunu çoktan atmıştı.
Ya hocam?
Ya e, bir de şunu değerlendirmek gerek. Aboubakar bir kere oynadığı zaman ligin başıydı. Beşiktaş şampiyonluk yarışına girdi ve takım bütünlüğünü sağladı. Aboubakar oynamadığı zaman zaten bir birliktelik vardı. Beşiktaş takımı liderdi. Yani Aboubakar esas sezon başı. İşte o dönüm hep, noktası hep konuşuyoruz ya, Konya'da farklı kaybeden maçtan sonra işte ondan sonra hem Başakşehir hem Fenerbahçe maçıyla beraber çıkış yaptığı zaman Aboubakar çok önemli oyunlar oynadı.